Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu e, miniş yemek karavanını açacağız. Hadi başlayalım. İlk önce tanıtmak istiyorum sizlere. E, burada Little Pet Shop e, logosu var. E, burada da minişler var. Şimdi açmaya başlayalım. Arkadaşlar teker teker göstereyim size bütün minişleri. Bayağı güzel minişler var bu sezon. Ve bunlar da bizim setimizden çıkan minişler. Little Pet Shop nokta com. Galaxy minişler var. Şu şekilde. Böyle. Şurada da bu şekilde buraları da göstereyim. Çok güzel. Gene Little Pet Shop ve Hasbro. Evet arkadaşlar, biz setimizi çıkarttık. Şimdi sizlere e, tanıtayım. Burada ilk önce bir limonata, bir limonata bardağı. İçinden üç tane miniş çıktı. Birincisi bu fare miniş. Bu şekilde. İkincisi de bu. Üçüncüsü de böyle bir hamster miniş. Burada da bir birçok çeşitli olan yiyeceklerimiz var.
Burada yiyecek.
Yiyeceklerin koyulduğu bir yer var. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.